Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün doğal bir antibiyotik hazırlayalım arkadaşlar. Özellikle bu aralar çok ihtiyacımız olacak şifa dolu bir antibiyotik kendi evimizde hazırlayıp kullanabiliriz. Her an elimizin altında öksürük ilaçları, antibiyotik olmayabilir. Kendi evimizde hazırlayacağımız çok az malzemeyle hazırlayabileceğimiz çok güzel bir şifa dolu antibiyotik hazırlayalım arkadaşlar. Özellikle kuru öksürüğe yerleşmiş öksürüklere çok iyi gelecek bir antibiyotik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar pekmez, bir kasede pekmezim var ve zencefil kullanacağım. Toz zencefil. Toz zencefili bir kaşık kullanacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Bugünlerde bağışıklık sistemini çok güçlü tutmak gerekiyor. Doğal antibiyotiklerle de bunu başarabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Hatta yarım tatlı kaşığı yeterli bizim için. Burada da yarım çay kaşığı da karabiberimiz var arkadaşlar. Karabiber de biliyorsunuz ki vücut ısısını dengeler. Öksürük için de çok iyi gelecektir. Karıştıralım ve hemen ardından limon suyumuzu da yarım limonun suyunu pekmezimizin içine sıkalım. Limonu da sıktıktan sonra hemen karıştıralım tekrardan. Vücut direncini çok iyi ayakta tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hele özellikle bu dönemlerde bakterilerden, virüsten korunabilmek için vücudumuzun direncini daha canlı tutabilmek için doğal antibiyotiklere çok çok ihtiyacımız olacak. Kendi evimizde hazırlayabiliriz böyle. Bu şekilde bu hazırladığım pekmezli kürü arkadaşlar sabahları aç karnına birer tatlı kaşığı bu şekilde içebiliriz. Akşam da yatmadan önce yine bir tatlı kaşığı içmemiz yeterli olacaktır. 2 yaş altına vermemek şartıyla 2 yaş üstüne kullanabiliriz. Aile boyu kullanabileceğiniz çok güzel bir enerjisi yüksek pekmezli antibiyotik hazırladık arkadaşlar.
Bir hafta boyunca bu şekilde akşam sabah kullandığımızda öksürükten eser bile kalmayacaktır. Özellikle yerleşmiş kuru öksürükler oluyor arkadaşlar. Kış mevsiminde daha çok yakalanırız kuru öksürüğe. Böyle doğal antibiyotik baldan da hazırlayabilirsiniz aslında bunu. Pekmez daha etkili olduğu için doğal pekmezlerle de hazırlayıp bu şekilde aile boyu kullanabilirsiniz. Bugünlerde çok zor süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Stresten ve bağışıklığı düşük olan insanlar ve iştahı olmayanların direnci daha çabuk düştüğü için doğal antibiyotikleri hazırlayıp bu şekilde de tüketebilirsiniz. Kuru öksürüğünüz olmasa dahi bu şekilde pekmezli ya da ballı kürleri hazırlayıp günün her saatinde de bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz ve o zaman da vücut direncinizin daha yüksek tutabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de yine hep birlikte bir doğal antibiyotik hazırladık arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimde ve videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.